Fındık, bin yıllık hasreti, bin yıllık sevdasıdır bu coğrafyanın. Bin yıllık kadim birikimin ve bir asrın tecrübesiyle dünyaya en iyiyi sunabilmenin tatlı telaşı başlamıştır yüreklerde. Bereketli eller toprağı işlemiş ve büyütmüştür Karadeniz'in kutsal yağmurlarıyla. Yolu gözlenen dallara varmıştır artık. Şimdi toplanma vakti. Fındığa uzanan ellerde emeğine güvenmenin özgüveni vardır. Yüzlerde beliren gülümseme mutluluğun resmidir. Bu coğrafyada fındık yalnızca bir bitki değildir. Hayatın iz düşümüdür. Maviye çalan göğün altında, yeşiller içinde soylu bir hikayedir. Bu hikayede insan, emek, toprak, güneş ve yağmur kardeştir. Fındık daldan sepete, sepetten çuvala, çuvaldan makineye giden uzun yolculuğunda daima topraktan, emekten ve özenden güç alır. O güçtür fındığa lezzet katan, o güçtür fındığımızı özel kılan. Bereketli topraklar üstünde insan ile fındık, emekten bir bütündür adeta. Yavuz Fındık bu emeğin sonucudur. Bu topraklarda bereket ve hasat iyilikten doğar. Yavuz Fındık bir asırdır bu iyiliğin sonucudur. Yavuz Fındık, fındıkta bir asır.